yirmi sekiz Temmuz sabahı bir balıkçı teknesi kaptanı olan İhsan Kırcı, yüz elli beş polis imdat hattına bir ihbarda bulundu. İhbara göre Sarıyer açıklarında bir ceset ağlarına takılmış ve tayfaları tarafından tekneye alınmıştı. Olay yeri inceleme ve asayiş ekipleri hemen bölgeye intikal etti.
İhsan Kaptan! İhsan Kaptan!
Ne var?
Gel gel!
Ya bu nasıl iş ben anlamadım böyle ya.
Hayırdır Selim?
Gazeteden bahsediyorum. İkinci sayfada magazin haberleri, yok kim kiminle beraber, kimin eli kimin cebinde. Üçüncü sayfada cinayet haberleri. İnsan ne düşüneceğini şaşırıyor.
Hayat gibi Selim. Birileri ölürken diğerleri yaşamaya devam ediyor.
Merkez kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede tamam.
Sarıyer'de bir buluntu ceset vakası. Olay yeri inceleme ekipleri bölgeye intikal etti.
Tamam anlaşıldı. Olay yerine varış süremiz yirmi beş dakika.
Cinayet masası polislerinin bölgeye gelmesi beklenirken cesedi bulan kaptan İhsan Kırcı'nın ve tayfasının ifadesi alındı. Bunun yanı sıra cesedin bulunduğu yer olay yeri inceleme ekipleri tarafından titizlikle fotoğraflandı.
Merhaba başkomiserim. Ben komiser Nejat. Buradaki karakoldan ben sorumluyum.
Neler buldunuz?
Ceset bir erkeğe ait. Suda çok kaldığı için tanınmaz hale gelmiş. Bulan balıkçılar ağdan kurtarıp tekneye almışlar.
Deliller bozuldu o zaman.
O işi tekneden önce Deniz halletmiş.
Başka ne buldunuz?
Cesedin üstünden Mehmet Ali Tuzcu adına bir kimlik çıktı. sekiz aydır Rumeli Feneri'nde yaşıyormuş. Hakkında yirmi beş Temmuz tarihli bir kayıp ihbarı var.
Kimliği doğrulayana kadar bunu basından gizli tutalım.
Hı hı.
Selim sen kaptanla konuş bakalım. Ben de doktordan bilgi alayım. Sağ olun komiserim.
İhsan Kırcı, elli beş yaşında, teknenin kaptanı.
İlk başta ne olduğunu anlayamamış bizim Miço. Beni çağırdılar, indim aşağıya. Bir de baktım ki adam ağa takıldırıyor. Hemen telsizden polise haber verdik.
Peki sonra ne yaptınız?
Vallahi memur bey, önce ağdan kurtardık. Ağa biraz hasar vermiş.
Peki bu tekne sizin mi?
Hayır, mal sahibi ben değilim. Kaptanlık yapayım diye anlaştık.
İstanbul'da nerede ikamet ediyorsunuz?
Sarıyer'de.
Peki kurbanı tanıyor muydunuz?
Yok, insanlıktan çıkmış. Tanısam da anlayamam. Allah düşmanıma vermesin.
Neler bulduk doktor?
otuz kırk yaşlarında. İlk başta saptayabildiklerim şunlar. Alında ve göğüste sıyrıklar. Başının arka kısmında, ensesinde darp izi var.
Bana söyleyebileceğin başka neler var?
Görebildiğim kadarıyla kalçada, bel hizasında ve ayak bileğinde morluklar var. Ama ölümden önce mi oluşmuş sonra mı bunu söyleyemem.
Suda boğulma, adli tıbbın çözümü en zor konularından biridir. İşte bu nedenle balıkçıların ağına takılan tanınmaz haldeki adam, bütün suda boğulan cesetler gibi hekimler için bir kabustu. Çünkü insanlar değişik nedenlerle meydana gelen ölümün ardından suda bulunabilir ya da suda boğulma dışında başka bir nedenle ölebilirler. Bir diğer sorun bedendeki yaraların ölümden önce mi yoksa sonra mı oluştuğudur. Suda kalma süresi uzar, çürüme ilerlerse bunun da cevabını vermek giderek zorlaşır. İşte bu nedenle boğulmanın tanısına sadece otopsi yetmeyebilir. Mikroskobik incelemeler, biyokimyasal analizler ve elbette çok iyi bir polis soruşturması. Başkomiser Orhan ve ekibini çok zorlu günlerin beklemesi işte bu yüzden.
Adamla konuştum başkomiserim. Buranın yabancısı. Kaptanlık yapmaya gelmiş. Maktulü tanımıyor. Siz ne buldunuz?
Tekne kazası gibi duruyor.
O zaman cinayet soruşturması açamıyoruz.
Önceliğimiz cesedin üstünden çıkan kimlikle kurbanın aynı adam olduğunu tespit etmek. Bugün öldüğünü ilan ettiğimiz adam yarın ben sağım diye ortaya çıkarsa insanların güvenini kaybederiz. Kayıp ihbarı ne diyor?
İhbarı yapan Nuran Demirkol. En son yirmi Temmuz öğleden sonra görüşmüşler. Mehmet Ali balıkçıymış. Nuran ifadesinde düşman olmadığını söylemiş. Kızım ve Mehmet Ali'nin adresleri var.
Balıkçı mıymış?
İhbar öyle diyor. Neden?
Cesedin kolunda çok pahalı bir saat vardı. Ben zengin bir adam yattan düştü sandım. Peki cesedin kimliğini doğrulamakta bize yararı olan bir şey var mı Selim?
Yok.
Aklıma ne takılıyor biliyor musun Selim? Denize düşen ceset yüzeyde kalır. Bu nasıl oldu da ağ derinliğine indi?
Tek yolu var. Üzerinde bir ağırlık olması lazım.
O zaman bu iş bir cinayet.
Ben Selim. Ne zaman? Tamam, biz gelmeden teşhis almayın. Kayıp şube. Nuran'ı teşhise çağırmış. Beklemelerini söyledim.
Gidelim.